Kardeşlerimize oyuncak dağıtmaya başladık. Cüce, deve, cüce. Sen ikisin git. İki olan gidiyor. Kızlara Barbie bebek verelim, erkeklere de kamyonet verelim. En küçükler şurada iki, iki tane küçük var herhalde.
Senin adın ne? Miray Miray teşekkür eder misin Miray? Ha? Miray? Miray senin için bak. Abilerin, ablaların senin için hediye getirmiş. Teşekkür eder misin?
Siz çocuğum, sizin hiç şeyiniz kalmadı.
Miray teşekkür ederim Miray. Abilerin, ablaların senin için hediye getirmiş. Bakalım. Run.
<laughs> Bu hiç takmadı ya.
Run. Senin ismin ne? Ne? Tamer.
Tamam, tamam.
Tamer. Bak abilerin ablaların senin için getirmiş.
<laughs> Tamam.
Hadi bakalım. Koş.
Dede, dede bir tane sen ver, bir tane ver. Burada çok az çocuk var. Hadi bakalım.
Hediyeler getirmiş. Şimdi size onları takdim edecekler. Umarım sizler mutlu olursunuz ve teşekkür edersiniz. Oldu mu? Hadi hep beraber onları alkışlayalım.
Mesafeyi koruyarak, mesafeyi koruyarak.
Mesafeyi koruyarak
Evet, aynen. Burada bir iki dakika.
Sosyal mesafeli çocuk olmuş. Oyuncağını almayan var mı?
Buradakiler almadı.
Bak bu tarafa erkeklere. Arkadaşlar beğendiniz mi? Ama beğenmediniz.
Oyuncağını almış, parmağını kaldırıyor.
Duyamıyorum ya. Sesiniz gelmiyor. Siz Kemahlı mısınız? Güzel. Şimdi biliyorsunuz ki pandemi nedeniyle size sarılamıyoruz. Değil mi? Ama uzaktan sarılacağız. Şöyle çıtır bir iki üç dakikalık oyun oynayacağız. Bakalım kim kazanacak. Tamam mı? Ebe cüce oyununu hepiniz biliyor musunuz? Bilmeyen var mı? Biliyor musunuz? Hadi böyle ya. Ya bana dediler ki Kemahlı çocuklar çok sesi güçlü çıkar falan dediler ama sizin sesiniz çıkmıyor ya. Hadi bakalım başlayalım. Hadi başlıyoruz. Şimdi bu deveydi değil mi?
Hayır.
Bu cüce. Tamam hadi başlayalım. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Aa, bu cüce mi ya? Hadi hadi, hadi bu seferlik böyle olsun, bir daha oynayalım.
Dikkatli bakın arkadaşlar.
Hazırsınız değil mi? Hızlı oynayın. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Gel. Evet. Kazandı. Deve. Güzel. Üçünüz yandınız. İkiniz kaldınız. Şişt, bana bakın. Hızlıca oynuyoruz. Bakalım kim şampiyon. Kemah şampiyonluğu bugün çözüyoruz, tamam mı? Süper. Hadi bakalım. Cüce. Deve. Cüce. İsmin ne? Çağatay'a bir alkış. Oyuncak almayan kaldı mı bço? Oyuncağı olmayan var mı? Sende var abi. Ne güzel ellerini kaldırıyor abi.
Lütfen hep beraber alkışlayalım.
Onları.
Arkadaşlar duymayanlar için kaymakamlık konağı.
Dün kaldığınız yere göre güzel değil mi?
Bayağı iyi.
Sizi yürüteceğim, bırak.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Bir.
En çok beni seviyorsunuz değil mi? Duyamadım. Ben de sizi seviyorum. Şimdi aslında ben buraya gelip böyle oyunlar oynamak istiyorum sizlerle. Deli gibi zıplayalım hoplayalım. Yapamıyorum. Şimdi sosyal mesafeye uymamız lazım. Biliyorsunuz değil mi? Pa- pandemi, korona, morona falan filan. Maske takıyoruz. Ee, neyse. Şimdi size oyuncak getirdik. Biraz geciktik, özür dileriz. Komutan abiniz de dedi ki ya biraz geciktin, neredesin ya falan dedi. Sizi bekliyor çocuklar dedi. Hakkınızı helal edin. Şimdi oyuncaklarınızı verecek ablalarınız size. Şimdi ee, sen kaç yaşındasın tatlım? Tamam. Mücahit. Abi sen hepsini nereden biliyorsun?
Ben köyün çocuklarını tanımak zorundayım canım, Allah Allah.
Peki siz kimsiniz abi?
Ben köyün muhtarıyım.
Ha eyvallah. <laughs> Tamam şimdi çıktı o da. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? He? Hüseyin bir şey söyleyeceğim. Kaç kardeşsiniz siz? İki.
İki.
Hüseyin bir, İnci iki. Başka kardeşin yok mu?
Yok.
Babanın adı ne?
Çağda.
Şadan. Annenin adı ne? Tamam terliğe bağırma, terliğe kızma. Annenin adı ne? Çocuğun terlikte bir sıkıntısı var. Hüseyin. Hüseyin, annenin adı ne?
Annenin ismini soruyor Hüseyin.
İsmi.
Han.
Ha, ha, İsmi ya.
İsmiyan.
İsmi ya.
İsmiyan.
İsmi ya.
İşmiyan.
İsmi ya.
Hüseyin dedenin adı ne dedenin?
Hüseyin.
Dedenin adı Hüseyin.
Hüseyin.
Peki dedenin adı Hüseyin, senin adın Hüseyin. Nasıl oluyor bu iş?
E ben Hüseyin değilim geliyorum çocuk.
Şu an Erzincan'ın Hakbinir köyündeyiz. Kemah'ın bir köyü. Çok keyifli bir köy. Çok misafirperverler. E, muhtarımızla, buradaki teyzelerimizle, amcalarımızla tanıştık. Kardeşlerimize oyuncak dağıtımına başladık. Böyle minimal bir etkinlik oldu ama e, asıl e, bizim buraya gelmemizdeki gaye, yani bin yüz bin iki yüz kilometrelik yol yaptık. E, buraya sadece bu kardeşlerimize selam vermek, onları sevdiğimizi belirtmek adına gelmek için geldik. Yoksa bu kardeşlerimiz çok daha iyilerine layık. Ee, inşallah keyifli bir çalışma olmuştur. İnşallah gelmemiz onları mutlu etmiştir. Ee, bu çalışmaya destek olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Gençler görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Kendinize iyi bakın. Teklif etmemiştim size. Her çocuğa kaç tane? Biz bugüne kadar her çocuğa bir tane yaptık. Sizin köye iki tane. Gel Tamam şimdi seyyar satıcımız bugün kim? Veli abiniz mi? Bir dakika dur. Dur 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 öyle değil. Arkadaşım sistem nasıl? Ben sana göstereyim. Sana öğreteceğim. Çıkar çıkar. Şimdi gençler başlıyoruz. Ver bir şey. Ver bakayım. Barbie bebek isteyen elini kaldırsın. Barbie bebek. Tamam. Kaç tane gönder?
Üç tane verin.
Ha dört falan oldu. Dolu araba. Legolu Burada legolu araba verin. Sen ne istiyorsun? Tamam. Hadi iki. Şşt, sen ikisin git. İki olan gidiyor. İki olan gidiyor.
Kamyon isteyen var mı?
Siz gidiyorsunuz. Siz gidiyorsunuz.
Kamyon.
Oldu mu? Sen iki olan. Hadi gidin. Bunu aldım başka.
Görevliler tarafından köy çocuklarına hediye oyuncak dağıtılıyor. Çocukların köy meydanına gelmesi gerekiyor.
Arkadaşlar Erzincan etkinliğimizi sonlandırdık. Amasya'ya ulaştık. Ee, çok keyifli bir etkinlik oldu. Fakat bazı videoları size çekemedik. Ee, yani bilhassa konuşma videolarını. Bunun sebebi ne? Birincisi çok yoğunuz. İkincisi aracı ben sürüyorum. O yüzden çok müsait video çekebilme fırsatımız olmuyor. Ee, bunun dışında YouTube konusunda, bu P R konusunda biraz amatörüz. Ee, bu konuda pek bilgimiz yok. Hatta biraz da sıkıldık yani. Ay biz bu işi beceremeyiz falan filan, video falan ne uğraşacağız ya Allah biliyor falan dedik. O yüzden e, çalışmalarımızdan mütevellit kusurumuza bakmayın. Bu arada yollar gerçekten e, dağ köylerin yolları gerçekten çok çetrefilliydi, zordu. Bir de bir köye gidiyorsunuz otuz tane kardeşimiz var. Bir sonraki köye gidiyorsunuz yirmi tane kardeşimiz var. Böyle gerçekten e, küçük küçük çalışmalardı. Bayağı bir arada da yol yapmamız gerekti. E, minibüsteki arkadaşlarımız kızlar bilhassa arka koltuktakiler biraz da perişan oldu. Abi klimayı aç, abi camı aç, toz geliyor falan. Ama yine de kardeşlerimizi mutlu ettiğimize, ettirdiğimize inanıyoruz. Ee, onun dışında ana sınıfımız çok güzel oldu. Hatta bununla ilgili de arkadaşlara da soru soracağım birazdan. Belki siz de bununla ilgili keyif alabilirsiniz ve bir sonraki e, bu tarz çalışmalarımıza siz de katılabilirsiniz. Canlı yayınlar yapıyorduk genelde. E, bu tabii YouTube olayı çıkınca canlı yayın yapma fırsatımız çok olmayacak gibi gözüküyor. Ya da bazı canlı yayınları yapamayacağız gibi gözüküyor. Ee, arkadaşlara genelde ben sataşırım bilirsiniz. Böyle canlı yayınlarda falan işte Ayşe ne yapıyorsun, Fatma ne yapıyorsun, Mehmet neredesin falan diye. E tabi bu sataşmaları artık e, YouTube'da yapmamız gerekecek. Siz de yorumlar kısmından bize katılabilirsiniz ayrıca. Tabi biraz e, ciddili, ciddili böyle sorular soracağız. Şimdi burada bir annemiz var, Ayşe. Ondan sonra Ayşe bizimle ilk programına geldi. Ondan sonra e, Ayşe bir anne gözüyle ana sınıf etkinliği bilhassa nasıldı sence?
Bence mükemmel bir etkinlikti. Böyle bir güzel işte olduğum için çok mutluyum. Ve insanların yüzünü güldürdüğüm için, çocukların yüzünü güldürdüğümü düşündüğüm zaman çok mutlu oluyorum.
En çok da bizim yüzümüzü güldürdü.
Evet.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederiz. Bir de e, Betül var. Betül ya gerçekten çok zorlandık Betül'le aynı programda olduğumuz için. Betül sence köy ya dağ köyleri nasıldı? Mesela yollarda biraz sen biraz sıkıntı çekebiliyorsun.
Ee, şöyle, zaten öncelikli amacımız çocukları güldürebilmekti. Yani bunu da en içten hissettim. Çocukların gülmesi zaten bizim gülmemiz demek. Ekip harikaydı. Bütün etkinlik çok güzeldi. Bence her şey çok güzeldi.
Teşekkür ederiz. Beril'e soru soracağız değil mi? Ee, Beril, şöyle söyleyeyim. Bundan önce farklı S T K'larda da bulundun. Sence yani bundan önce hiç şehir dışı programına katılmış mıydın?
Yok, hayır.
Hayır faaliyete. İlk defa katılıyordun.
Hayır. Evet, ilk sefer.
Ee, doğuda gidebildiğin en uzak nokta Erzincan mı oldu? İlk başta biraz ürküyordun herhalde.
Aynen öyle. Evet.
Erzincan nasıl sence?
Ya bence hiç öyle korktuğum gibi çıkmadı.
Çıkmadı. Biz sana zaten dedik, dalgada geçtik.
Gayet de güzel.
Bildiğin A V M'si var, bilmem nesi var.
Aynen öyle.
Köyleri bile rahat.
Ee, peki Büyüdüm Çocuk Oldum ile bir şehir dışı programına katılmak nasıl bir duygu sence?
Bence çok güzel bir duygu. Öncelikle her yaştan her kişiyi tanıdım. Benim için çok özeldi.
Ali abiye ne diyorsun mesela?
Ali dedemiz.
Dede mi diyorsun?
Evet.
Evet. Tamam, Arzu ablaya abla diyorsun.
Ali dede, abi, abla, herkes vardı burada. O yüzden hani benim için çok özeldi. Size de çok teşekkür ediyorum bana bu şansı tanıdığınız için.
Estağfurullah.
Hem çocuklarla birlikte olmak hem sizinle böyle güzel işlere katılmak gerçekten çok güzeldi, çok değerliydi. Hele o çocukların böyle bizi bekleyişini görmek köyde en en güzel yanıydı.
Allah razı olsun.
İnşallah birlikte daha güzel şeyler yaparız.
Daha, daha büyük programlar yapacağız. Şimdi arkadaşlar Erzincan'da şöyle bir durum var. Tabii köylerde çok çocuk olmuyor. Çünkü çok e, çocuklu aileler değil. Tabii bir Mardin, bir Urfa, bir Diyarbakır, bir Antep değil. İnşallah oralara da seninle gidebilirsek orada böyle çocuk bizi bekliyor falan değil zaten. Böyle bir iniyorsun çocuk. Her yer çocuk.
İnşallah.
Onları yaşayacağız inşallah. Bu arada biz programa katılırken dokuz kişi yola çıktık. Ee, ilk etapta. Her WhatsApp grubumuzdan bir kişi aldık. Ee, işte üniversiteli kızlar var, yirmi dokuz Mayıs var, F S M var vesaire. Sonra tabii eklenmeler oldu. Ee, sonrasında bazı arkadaşlar dedi ki ben de geleceğim dedi. Aha bu. Dedi ki ben de geleyim Soner abi.
Ama geldim.
Ya bir dur. Hayır öyle bir dünya yok. Şimdi Soner abi dedi ki ben geleceğim dedi. Tamam mı? E dedik abi nasıl geleceksin, uçakla gelirim, şöyle gelirim, böyle gelirim falan. Sataştı. Sonra karşısına Furkan atıyordu. E Furkan gidelim mi falan dedi uçakla. Uçak biletine baktık. Arabayla gitmek daha mantıklı. Arzu ablanın da arabası Yalova'daydı. Dedi ki sen arabayla gel. Dedi ki muayenesi yok. Tamam dedik. Tokat'ta kalacağız ya. Tokat'ta arabayı muayene edelim dedik. Tamam mı? Bak bu duruma düştük. Sonrasında tabii üçüncü kişi lazım. Tabii Mücahit dedi ki e ben de gelirim. Bana izin verir misin abi dedi. Mücahit derneğimizin çalışan personeli, aynı zamanda yönetici. Dedik sen de gel. Sonra bu kameranın arkasında görünmez bir kahraman var. Bizim canımızı okuyan kardeşimiz. Müthiş Malatyalı. Melih kardeşimiz. E dedi ki Melih sen de gel. Tamam abi ben de geleyim falan dedi. Sonra bu arkadaşlar yola çıkmaya gittiler. Hazırlanmaya gittiler. Soner abi e, ailevi sebeplerden dolayı sebebini söylemiyoruz. Dedi ki ben gelemiyorum dedi. Bu çocuklar patladı.
Eyvah. Çok pis gaza getirdim.
Sonra hat <laughs> hatta bu çantayla falan gelmiş. Ertesi sabah derneğe.
Ben saklı diyeyim mi?
<laughs> Sattı diyemiyorum abi.
<laughs> Ben saklı diyeyim.
YouTube'da dedi, olduğunuz için sattı diyemiyoruz. <coughs> Ertesi gün Ali Dede ile oturuyoruz. Durum değerlendirmesi yapıyoruz. Dedim dede sen niye gelmiyorsun dedim. Dedi ki davet etmedin dedi. E gelsene dedim. E geleyim dedi. Tamam mı? Biz dedik ki hadi gidin valizlerinizi alın gelin falan. E, araba alacağız. Arzu ablanın arabası geldi. Sonra dedim ki ya senin kendi araban var. Niye Arzu ablanın arabasıyla geliyorsun? O da geldi. Sonrasında biz Erzincan'a ulaştık. Bir baktık bir saat sonra Soner abi de uçağa atlamış gelmiş. Ee, böylelikle on dörde ulaştık. Keyifli oldu. Bir de erkek çok azdı. İyi oldu. Biz bayağı rahatladık. En çok da Arzu abla sevindi. Ondan sonra Arzu abla bu arada eğitim kurumları birimi yöneticimiz. Ee, çok şu an konuşmayı sevmiyor ama bizim için çok özel birisi. Ee, bu arada bu eğitim kurumlarına çok, yani eğitim kurumları dediğimiz köy okulları oluyor. Çok fazla yardım gelmiyor gerçekten. Mesela köy okullarında dağıtacağımız oyuncaklar oldu. Ayşe arkadaşımız var. Ondan sonra e, o biraz para topladı. Hayırseverlerine teşekkür ediyoruz. E, ondan sonra Şeyma topladı. Mesela Soner abi toplamadı.
Evet.
Bu etkinlikte ben maalesef hiçbir katkım olmadı.
<laughs> Aynen. O yüzden arkadaşlar o yok.
Ama bundan sonra olacak.
O yüzden kamyon üstüne Soner abi çıkarttık.
Bence ve dönüş dönüş yolunu ona vereceğiz.
Bir de Ha, dönüşte de arabaya oturacak.
Dönüş yolunu da o verecek artık.
Ya şöyle bir durum var.
Ben yaşlı dedeyim.
Şimdi dede çıkamıyor. E, benim işim var. Melih video çekiyor. Mücahit'le Furkan'ın e, kamyona çıkma inme biraz sıkıntı olabiliyor. Yani.
Şey yani.
Yani <laughs> Türk kası.
Kardeşlerimiz mutlu olsun.
Anladınız siz.
Biz kamyonda iner çıkarız. Lastiğini de değiştiririz.
Ya yürü. Yürü. Ondan sonra neyse. <coughs> Gördüğünüz gibi işte size demek istediğim şey buydu. Erkeklerle biraz daha eğlenceli oluyor. Kızlar maşallah böyle.
Yapacak bir şey.
Şey geldi, altın gününde gibiler. Kaç tane abone ihtiyacımız var? bin beş yüz mü? iki bin mi? Para kazanmamız için ne kadar lazım?
bin abone, dört bin saat izlenme.
Aynen.
bin abone dört bin saat. Rica ediyorum arkadaşlar, dört bin saat bu videoyu izleyin.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Para kazanalım. Bu parayla derneğin masrafları var arkadaşlar. Çok ciddi masraflar oluyor. Onları karşılamamız gerekiyor. Arkadaşlar abone oluyorsunuz, takip ediyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, beğeniyorsunuz, işte zile basıyorsunuz, Instagram'ınızda paylaşıyorsunuz, biyografinize koyuyorsunuz. Ben bu işlerden anlamam. Yani e, destek olursanız seviniriz işte. Ondan sonra bir de yorum falan yapabilirsiniz. Bir de Büyüdüm Çocuk Oldum Instagram sayfasından da bize D M'den de ulaşabilirsiniz. Ya arkadaş siz bu videoyu yapmışsınız da yanlış yapmışsınız. Burada böyle konuşulmasıydı. Ya da başkanı konuşturmayın. Canımız sıkılıyor. Arzu abla konuşsun diyeyim mesela. Ne güzel olur değil mi? YouTube'a başlıyorsunuz, böyle bir adam görmek yerine şöyle bir prenses görmek. Ne güzel değil mi? Ya da ponçik bir dede. Büyüdüm çocuk oldum T V falan olsun. Huzura doğru program. <laughs> Ondan sonra Mücahit'te spor yorumları falan. Tabii bu tarz şeyler. <laughs> Hepinize teşekkür ederiz. Eklemek isteyen bir şey eklemek isteyen var mı?
Başkanımıza bir alkış bence.
Ya.
Evet.
Ben de bir şey eklemek istiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz kimsenin alkışı için değil, çocukların mutluluğu ve yetimlerin duası için buradayız.
O zaman bir daha.
Bir şey söyleyeceğim. Ya bunu hep söylemek istemiştim. Başka bir şey söylüyor muyuz? İstiyor musun benden? Artık bizi azat ediyor musun?
Yok abi. Ediyorum abi.
O zaman.
Arkadaşlar Melih bizi rahat bırakıyor.
Sal bizi moruk.
Hepinize çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Yardımhane nokta org eğitim kurumlarına para gönderebilirsiniz. Evet. Aynı zamanda likelayıp yorum yaparak da bizi yukarılara çıkartabilirsiniz. Hepinize teşekkürler.